Evet arkadaşlar, bugün Sony'nin çıkartmış olduğu Smartwatch adlı akıllı saatini inceleyeceğiz. Öncelikle size kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Kutu içeriğinden birkaç dile ait kullanım kitapçığı çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi.
Kullanım dilleri Yunanca, Rusça,
İngilizce ve birkaç dil daha var.
e, Pol Hı hı.
Daha sonra kutunun içinden yine e, şarj etmek için bir kablo çıkıyor. Şarj içinse şöyle takıyoruz. Öncelikle şuradaki klipsi açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şuradaki şöyle şunu yaptığımızda şunu da bilgisayara takıyoruz ya da bir adaptör yardımıyla prize de takabiliriz istersek. Şarj ediyoruz. Ortalama iki saatte şarjı full olmuş oluyor.
Ama eğer şarjını e, birkaç eğer çok kullanacaksınız bir günde bir kere en az şarj edin akşama doğru çünkü bitebilir.
Evet, yoğun kullanımda bir gün, orta kullanımda üç dört gün, az kullanımda ise bir haftaya kadar şarjı gidiyor. Ve kutu içeriğinden yine iki adet renkli kordon çıkıyor. Biri siyah, biri beyaz. Saati kordona takmak ise çok kolay yani. Şöyle şuradaki klipsine basıyoruz. Daha sonra saati şöyle geçiriyoruz. Tam oturuyor. Daha sonra saati salladığımızda da çıkmıyor ve saati salladığımızda ekran açılıyor. Çift tıkladığımızda da böyle açabiliriz ya da şurada gördüğünüz fiziksel tuş ile de açabiliyoruz ekranımızı. Şimdi tekrar çıkart.
Bunu daha detaylı size e, sonra anlatacağız.
Evet, de, videonun devamında anlatacağız. Daha sonra ben şimdi size bağlanmasını anlatmak istiyorum. İlk önce saatimizi kapayalım tabii ki.
Biz önceden bağladığımız için telefonda eşleştirildi diye gözükebilir.
Evet. Evet. İlk önce Bluetooth'u açacağız tabii ki. Şimdi ben daha önce eşleştirdiğim için bağlantısını keseceğim saatimizin. Şimdi saatimize basılı tutuyoruz ki eşleştirme ekranı gelsin uzun süre. Gördüğünüz gibi eşleştirme ekranı geldi.
Arıyor. Telefonu arıyor.
Evet, daha sonra biz buradan kullanılabilir cihazlarda zaten smartwatch diye çıktı. Daha sonra buradan tıklıyoruz smartwatch'a. Burada ikisinde de bir kod çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi. İkisinde de çıktı. Tik, tik. Evet, saat.
İki, bir tanesinde hayır derseniz direkt eşleşmiyor. Ve bunun için özel bir uygulama indirmeniz gerekiyor.
Evet.
Bunu size link olarak koyacağız.
Uygulamanın adı öncelikle akıllı bağlantı uygulamasını indireceğiz. Burada gördüğünüz gibi smartwatch ayarlarını düzenle diye bir seçenek var. Burada saat seçenekleri var gördüğünüz gibi.
Mesela bakın burada binlerce saat seçeneği var.
Binlerce mi sıçtı? on tane on beş tane saat seçeneği var.
Daha sonra böyle yeşil oluyor.
Sizin telefondan seçtiğiniz otomatik olarak smartwatch'ta çıkıyor.
Böyle. Evet. Böyle değişik saat stilleri var gördüğünüz gibi. Daha sonra
Tabii bazı saat okumayı bilmeyen arkadaşlar için dijital saat daha rahat oluyor.
evet, dijital saat de burada var. Daha sonra burada applications kısmı yapılmış.
Bu yani aplikasyon veya şey ekstra bir şey eklemek için.
Burada gördüğünüz gibi Twitter var. Adımlarınızı ölçen Endomondo Sports Tracker var. Bildirimleri gösteren New Events var. Müzik Player var. Facebook var. Hava durumu var. Telefon defteri var. Mesajlaşma var. Takvim hatırlatıcısı var. Numaraları geri çevirme var. Daha sonra e, numaraları kabul etme var. Ve e, mesela en çok işimize yarayanlardan biri de bu. Mesela telefonunuzu evin içinde kaybettiniz diyelim. Find Phone adlı uygulama ile telefonunuza titreşim yolluyor. Gördüğünüz gibi.
Ve bize güvenin, biz bunu denedik ve cidden çalışıyor yani.
Bulduğunuz e, burada Find Phone Activated diyor. Phone Detected dediğinizde kapanıyor otomatik. Ama belli bir süresi var tabii ki. Kapandıktan sonra tekrar yapabilirsiniz yine. Daha sonra e, buradan şeyleri, diğer uygulamaları da göstereyim size. Mesela örnek olarak hava durumu. Ankara mesela şu anda on dokuz dereceymiş.
İstediğiniz gibi yerinizi ayarlayabiliyorsunuz konumundan.
Evet. İlk zaten buradaki smartwatch uygulamasından değiştirilebiliyor yine şey yeriniz. Buradan ayarları düzenle, applications, weather, weather settings, location'dan değiştirebilirsiniz istediğiniz zaman. Daha sonra benim en sevdiğim özelliklerden biri olan e, saatimizdeki müzik kontrolüdür. Böyle, tabii böyle yaparak şey yapabiliyor, kapatabiliyoruz uygulamalarımızı.
Bunların hepsi smartwatch uygulamasında detaylı olarak anlatılıyor.
Akıllı bağlantı uygulamasında da var. Daha sonra buradan istediğimiz müziği kontrol edebiliyoruz.
Fakat müzik e, smartwatch'tan değil telefondan açılıyor.
Evet. Ya da kulaklık varsa kulaklıktan. Daha sonra böyle müziklerimizi değiştirebiliyoruz, durdurabiliyoruz. Daha sonra
Yani smartwatch'umuzun tabletten ve telefondan tek farkı bir şeye bağlantılı olması lazım.
evet. Daha sonra buradan smartwatch'ta eğer videomuzu anlamadıysanız buradaki ayarlar, usage tips, nasıl mesela iki tıklamanızda uyanıyor diyor saat gördüğünüz gibi.
Daha sonra e, burada bildirimlerinizi görmenizi sağlıyor.
Yani sağa sola parmağınızı hareket ettirerek.
Evet, daha sonra en kolay olan bir şeye basarak açmayı göstermiş. Daha sonra e, böyle yaparak geri gidebiliyorsunuz uygulamalar içinde.
Normalde tabletlerde yakınlaştırma ve uzaklaştırma olan smartwatch'umuzda kapamak olarak kullanılıyor.
Daha sonra tabii dokunarak açma yine en kolayı. Az önce yapamadık ama şimdi yapabileceğim. Gördüğünüz gibi açıldı saatimiz. Buradan e, widgetlarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Music Player widget'i, hava durumu widget'i, sonra bildirim widget'ını da ayarlayabiliyorsunuz. E, işte genel olarak tabii ki bağlantı kurmak için bağlantıyı kurmadan önce uygulamalardan, marketten bulabilirsiniz yine. Smartwatch adlı uygulamayı kuracaksınız. Bu uygulama açılmıyor ama arka planda işinize yarayacak. Ve Smart Connect bağlanması için gerekli olan uygulama ve ayarlarınızı da bu uygulama içinden yapabiliyorsunuz yine. Daha sonra burada e, eğer videomuzu anlamadıysanız kutu içinde gelen kitapçığı okuyarak da anlayabilirsiniz. Ama tabii bizimki bir daha detaylı oldu. Mesela burada nasıl şarj edeceğiniz, açacağınız yazıyor.
Tabii bunları izlemek biraz, okumak biraz uzun sürüyor.
Burada
Biz size kısaca ve özcene bütün ihtiyacınız olan şeyleri anlatıyoruz.
burada widgetlarını göstermiş. Burada application ekranını göstermiş. Burada aşağı yukarı kaydırma, burada yana kaydırma, burada uygulamalardan çıkmayı göstermiş. Aramalarda yapılacak arama açma, kapatma ve sessiz alma düğmelerini göstermiş.
Aslında telefonda size anlatılan uygulamaların aynısının yazılı hali bunlar.
Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar.